Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler buradan. Bugün şöyle güzel bir içerik yapalım. Ee, nedir? Yaza böyle daha yaz yaklaşıyor biliyorsunuz. Yaza daha böyle formda girmek için, fazlalıklarımızdan kurtulmak için. Hani sedanter bireyler için e, olsun. E, profesyonel sporcular için değil tabii de. E, herkesin sorunu ya illet, la yağlardan nasıl kurtulacağız diye. E, tabiri caizse kendime böyle ait e, alıntı falan değil bunlar. Hep e, derslerimde de, e, öğrencilerime de, özel derslerimde de uyguladım. Bilinen aslında <clears throat> küçük bir ağırlık idmanı demeyelim de kendi vücut ağırlığınızla yapacağınız e, CrossFit türü bir idman da biraz sonra size bir on on beş dakikalık e, sergileyeceğim. Ama bunu e, görsel olarak e, yayınlamadan önce e, üç beş e, kendimin de yarışmada uyguladığı, zaten bilinen de şeyler, e, yağ yakımını hızlandıran ürünlerden, içeceklerden falan bir beş dakika e, bilgi vermek istiyorum. Sonra da bir on beş dakikalık, sizin on beş dakikanızı alacak, e, evde yapabileceğiniz, dışarıda, parkta, ne bileyim yani böyle e, boş küçük bir alanda on beş dakikanızı ayırırsanız e, yaza var ya bir buçuk iki ayda bomba gibi dümdüz bir şekilde gireceksiniz inşallah. Şimdi arkadaşlar e, vereceğim hareketler de e, nabzınızı yükseltecek hareketler e, olduğu için yağ yakımı zaten yapacak. Nedir yağ yakımı? Ya, nabzınızı yüksek tutup aldığınız kalorinin altına bir kalori almak ya da aldığınız kalorinin üstünde bir kalori harcamaktır. E, böyle gerçekleşiyor. Şimdi öncelikle bu e, yapacağım e, girmeden önce yapılabilecek yolları size anlayabilecek malzemeleri söylüyorum durumunuz varsa. E, supplement olarak L-karnitin ve C L A inanın çok hızlı size hem enerji verecek, yağınızı da enerjiye çevirecek, çevirerek yakan e, supplement e, ürünleri bunlar. Bunları otuz dakika önce mesela kullanabilirsiniz kesinlikle. Sizin yağ yakımınızı hızlandırır. Ya da e, bir limonlu su, e, bilinen şeylerdir. Hani yarım limon sıkılır suyun içine. Yine yağ parçalanmasına, yağ çözümünde çok faydası vardır. Elma sirkesi. Ben bunları kendi yarışmam e, dönemimde de, diyet dönemimde de e, kullanıyorum. E, ödem atıcı olarak, ödem nedir? Hani vücutta tutulan su, e, kimi maddeleri tuttuğu bir miktar suda şişkinlik yapar bizde. Yani kortizon tuttuğu, sal, e, dayak tuttuğu sular vardır. E, bilinen maydanoz suyu, bunu kesin kullanırım mesela ben. E, her gün akşam olsun, öğlen olsun, e, akşamdan da yapıp mesela gün içinde iki üç kere içme çay niyetine içiyorsunuz yani bunu. Çok güzel size ödem attırır bu. E, artı bununla söylemişken e, mısır püskülü ve kiraz sapı yine aktarlarda satılıyor arkadaşlar. E, bunlar da sizin ödem atmanızı, su atmanızı e, vücuttan destekleyecek ürünler. E, karbonhidrat ayarlarını dalgalandırmak, e, ne diyeyim size, hani son zamanlarda işte carbosailing diyorlar. Hani Bir gün elli gram, bir gün yüz gram, devamlı böyle iki yüz iki yüz şeklinde gitmeyin. Karbonhidratlarınızı e, biliyorsunuz, karbonhidrattır bize esas e, enerjiyi veren ve kalori artımını e, yükselten, yağ, e, kilo yapan şeylerin en başta karbonhidrat gelir yüzde altmışı. Yani siz karbonhidrat ayarını yapamazsanız, basit şekerlerden, şundan oluşan bir diyet uygularsanız kilo veremezsiniz arkadaşlar. Bu iki kere iki dört. Karbonhidratı hem low tutup hem temiz karbonhidratlar alıp ve bunları dalgalandırarak, dalgalandırma size yağ yakımı çok hızlı bir şekilde yapacak. Ee, size tavsiye edeceğim meyvelerden kendi yediğim özellikle. Hani diyette e, bir tane günde çilek, bir dilim ananas, e, ne bileyim bir yar, yarım yeşil elma. Bunlar hepsi kan şekerinizi düzenleyecek hem de yağ yakımınızı artıracak meyveler. E, bunları kullanabilirsiniz. Muzu bir tane yiyin. E, hem magnezyumunuzu, potasyumunuzu, e, gerekli minerallerinizi almak için, kas kramplarını kasılmaması için. Yine bu yapacağımız egzersizlerde çünkü e, siz de bir e, ne kadar da olsa hani vücut ağırlığınıza yaptığınız için de bir e, kasıntı yapacak. Onun için bunları kullanmanızda fayda var. E, her zaman söylerim ya, baharatları abartmadan baharatları mutlaka şekillendirin diyetinizde. E, yoksa diyet bir cehenneme döner arkadaşlar. E, bunda biz size hani soslu ben tarifler de vermiştim. E, ne bileyim yine yağ yakımını hızlandıran biliyorsunuz tarçın. E, kan, hem kan şekerini düzenliyor, metabolizmanı hızlandırıyor. E, içeceğiniz e, ne bileyim, pardon özür dilerim, e, pul biber yine, e, yeşil biber, e, acı biberler. Bunları biliyorsunuz hep metabolizmayı hızlandırıp yağ yakan ürünler, e, ritminizi hızlandırıp kalp ritmini. Bunları mesela diyetlerinize ekleyebilirsiniz. E, diyette ben çok açlık durumu çektiğim için arkadaşlar e, salatalık kalorisi biliyorsunuz çok düşük zaten. Su yani bildiğiniz. Bunu çok tüketimini yapıyor. Bunu da size tavsiye ederim. Hani açlığınızı en azından bastırır. E, ben bunu açıkçası vücut geliştirmeciler için değil, sedanter, kilo vermek isteyen, e, vakti olmayan, e, işinden gücünden dolayı olsun ya da bir saatlik, bir buçuk saatlik bir idmanı çekemeyen, kardeşim ben yapmak istemiyorum, sadece kilo almak, kilo vermek benim amacım. Ya da mayomu neyse bikinimi, e, şortumu giyip düzgün bir şekilde e, gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum e, diyen arkadaşlarımız, e, arkadaşlarımız için bu e, programı uygulayacağız. Ve size inanın çok hızlı bir şekilde e, yağ yakımınızı sağlayacak. Tabii bu etkiyi bir buçuk iki ay içerisinde alacaksınız. E, arkadaşlar bakın e, şunu da söylemişken e, belirteyim. Bir buçuk iki ayda e, yani bir ay bir sürede e, yağ olarak kilo vermeniz, hani üç kilo, dört kilo, beş kilo ben size yağ olarak kilo verdim diyen kişilerde e, Şey yapmayın, e, inanmayın. E, beş kiloya bir ayda verilmez. Ne verilir? Kilo verirsin. Sudan gider, kastan gider. Genelde suyu bırakır vücut. İlk aylarda kilo verimi çok hızlıdır. Yani bunu biz biraz sabır ve sabırla bekleyerek iki aya, üç aya, dört aya uzun vadeye yayın. Az kilo verin, sizin kilonuz gitsin. Yani yağdan gitsin kilo. Ee, tabii ki siz şimdi ilk ayda benim dediğimle birlikte de bir hızlı kilo verimi yapacaksınız. Bu dediklerimi uygularsanız. Tabii bunun yanına arkadaşlar bunları e, yağ yakımını hızlandıran şeyler, metabolizmanızı hızlandıran şeyler olduğu gibi sizin e, e, her zaman söylüyoruz ya, beslenmeyi de buna güzel bir, hatta ondan da şu anda size bahsedeyim, alacağınız şey, sedanter bireylerden bahsediyorum arkadaşlar. Yine protein e, vazgeçilmez bir öğünümüzün parçası olacak. Ki kalkıp beş yüz, altı yüz gram, yedi yüz gram bir kilo gibi değil yani. Öyle düşünmeyin. yüz yüz ellişer gramlık herkesin form, form durumuna göredir arkadaşlar. Ee, önemli olan doymak değil arkadaşlar. Doyurmayın yani karnınızı. Az az her üründen alın. Kafanızı biraz şartlayın. Örnek veriyorum size. Sabah kalktınız, iki yumurtalı bir omlet ya da bir yumurtalı tek sarılı bir omlet. İçine biraz lor peyniri. Alın size birinci öğün. Yanına bir salatalık, iki dilim, iki dilim domates. Bir yeşil çayınızı içtiniz ya da kahvenizi içtiniz. Ee, geldik öğle, öğle öğününe. Ne yaptık? Bir parça tavuk, hindi, et ya da balık fark etmiyor. yüz gram, yüz yirmi gram, yüz elli gram, maksimum iki yüz yirmi gram alıyorsunuz. Durumunuza göre. Fazla protein alıp da şey olarak düşünmeyin. Bakın harcayamazsanız ya, e, size yağ olarak tekrar e, ciğerlerinize, karaciğerinize yağlanma yapar. Harcayamazsınız. üç yüz dört yüz gram bir oturuşta bir öğünde et yiyip tüketip gitmeyin. Dediğim gibi yanına bir yemek kaşığı, özellikle sizler için söylüyorum, esmer pirinç, bulgur, glisemik endeksi düşük, size yavaş enerji verecek ee, bir karbonhidrat seçin ve bunu da abartmayın. Bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı yanına süsleme yaptınız. yüz gram et koydunuz. iki dal brokoli e, ya da herhangi bir garnitür sebze. Hiçbir şeyle uğraşamıyorsunuz. Sebzeyle ben uğraşamıyorum kardeşim dediniz. Gidin mağazadan e, konserve de olsa biliyorsunuz patlıcan ezmesi var. Ne bileyim ben çok kullanırım mesela onu. E, garnitür bezelyeli, patatesli, havuçlu garnitürler var. İki yemek kaşığı koyun. Tabağınızı süsleyin. Sizi tok tutsun. Sebze, e, lifli ürünler tüketerek e, tok kalmanızı sağlayacak bunlar da sizin zaten. Geldik üçüncü öğün arkadaş. İdmanımızı yaptık. Benim gösterdiğim bir on beş dakikalık rutini yaptınız. Bir ton balıklı salata olabilir. Mağazadan bulabileceğiniz pratik, sizi uğraştırmayacak. Tabii bunlarda içindeki yağlara dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar da light de olsa e, Bir kutu ton balığını alın, yağını boşaltın güzelce. Ayçiçek yağı alıyor çünkü genelde içinde. Çatalla iyice bastırın, yıkayın, bir daha bastırın, yıkayın, bir daha bastırın. Bunu salatanın içine dökün. Mısırla, ne bileyim, turşuyla, kuru soğan o gün e, onunla süsleyip bunu da bir gömebilirsiniz. Beslenme sistemimiz böyle olsun. Az kalori alın, kalkıp mikro makro ayarlarına çok böyle down yapıp girmeyin. Açıkçası ben bile mikro makro ayara bak bu halde yapmıyorum, bilmiyorum da. E, kendinize bakın, kendinizin hocası olun. E, ama bu bir gerçek. Kalori düşecek arkadaş. Kaloriyi düşürmek için de karbonu low çekmeniz gerekiyor. Şekeri unutmanız gerekiyor. E, doymazsanız et, salata, et, salata bunları tüketin. Bu idmanları yapıyorsanız eğer. Bunlardan size kabataslak bahsettim. Şimdi idmanımıza geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen bunu dediğim gibi uygulayın. Tamamen kendimin e, alıntı falan değil. Zaten bilinen hareketler. Önemli olan nabzı hızlandırmak, nabzı yükseltip sizin sizi yaza hazırlamak kardeşim. Bir buçuk iki ay ben bunun garantisini size veriyorum. İki, iki buçuk hatta üç ayda da jilet gibi olacaksınız. Ee, sonra neticede lütfen kanalımdan bana yazın. Abi sen haklıymışsın, değil misin diye. Hadi bakalım idmana gidelim.
Arkadaşlar şimdi hareketlerimize başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar iki seriden e, yaklaşık beş hareketten e, hem karın için e, hem de crossfit tarzı hemen ayaküstü beş hareket göstereceğim. Bunları ikişer set, yani iki rutin yapıp, ikişer rutin yapıp on beş dakikayı geçmeyecek bir şekilde tamamlıyoruz. Başlıyoruz. Şimdi bakın, yüksek bir, e, bir platform gerekiyor öncelikle çıkmanız için. Şu hareketi yapıyorsunuz. Çıkıp merdiven gibi. iki, üç. Bunu ona kadar tamamlıyoruz. Ya da vücut ağırlığınız hafif geliyorsa elinize birer kiloluk, ikişer kiloluk e, su damacanası olur. Ya da evinizde bir kettlebell, bir alet varsa, bir ağırlık varsa onunla da tamamlayabiliriz. on tekrarlı bir rutin yaptıktan sonra yaklaşık beş saniye, altı saniye nabzı hiç beklettirmiyoruz durmasını. Yapacağımız hareket şu. Dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bunda sayı on değil yirmi. Hızlı bir şekilde tamamladıktan sonra yine beş saniye bile değil. üç, dört, beş saniyelik bir aralıklarla squat pozisyona geçiyorsunuz. Ayaklar geniş. İn, kalk. İn, kalk. üç, dört. Bunda onu tamamlıyorsunuz. Onda eğer size hafif geliyorsa dediğim gibi birer litrelik elinize su şişesi ya da bir ağırlık materyaliyle seriye yine beş saniyelik arayla devam ediyoruz. Tutuyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Bunda sayı on değil. E, jump gibi tekrar yirmi tekrarlı bir sayı yapıyorsunuz. Hızlı hızlı. Nabzınız burada tavanı buluyor. Bu sefer de deadlift hareketine geçiyoruz. Kalça yukarıda boş.
iki, üç, dört diyerekten on tekrarlı seriyi tamamlıyoruz. on daha gelirse yine elimize bir kilo alıp seriyi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bittikten sonra yirmi beş otuz saniyelik bir ara verdikten sonra yerden karın hareketlerimize yine beş seriyle devam edeceğiz. Klasik crunch. iki, üç, gözler tepede. beş, altı, yedi. Form durumunuza göre yirmi tekrar, on beş tekrar, yirmi beş tekrar, otuz neyse yanana kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Acıyana kadar. Sonra hiç durmadan yanlardan tutuyorsunuz. Leg raise. üç, dört, beş diyerek karında sayı yok arkadaşlar. on, on beş, yirmi. Seriyi tamamladıktan sonra hiç durmuyorsunuz yine. beş saniyelik bir ara. Şuna geçiyoruz. Makas. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bitiyor. Yine beş saniyelik bir ara. Hemen dönüyoruz. Plank pozisyonuna geçiyorsunuz. Durabildiğiniz kadar. otuz saniye, kırk saniye, bir dakika. Neyse. Bunu hemen tamamladıktan sonra dördüncü seri bitiyor. Kalkıyorsunuz. Eller burada. Kedi pozisyonda. Kalça için ki iyice karna doğru çekin. üç, dört, on tekrar sağa ya da on beş tekrar sağa. bir, iki, üç, dört ve on beş solayla karın egzersizlerini de tamamlamış oluyoruz. Bu arada karın, bacak, komple metabolizması hızlandığı için yağ yakımını da böylece gerçekleştirmiş olup on beş dakikada bitiyoruz idmanımız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi verdiğim tüyoları da uygularsanız, bununla da birleştirirseniz yaza bomba gibi çıkacağız aslanlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.